Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? İlerleyen bölümlerde Reyhan ve bebeğine ne olacak? Cavidan'ın sonu mu geliyor? Narin Kemal'e gerçekleri söyleyecek mi? Hepsini bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Reyhan'ın ölmesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişiyiz görmüş olalım. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan büyük ihtimalle Emir'e karşı çıkacak ve bebeğinden vazgeçmemek için elinden geleni yapacak. Yeni bölümlerde Reyhan bebeği tercih ettiği için Reyhan'ın hayatı tehlikeye girecek ve Reyhan ölerek diziden ayrılacak. Cavidan'ın da diziden ayrılacağını belirtmiş olalım. Çünkü gerçekler bir bir ortaya çıkacak ve Hikmet Bey Cavidan'a unutamayacağı bir ders vererek onun sonunu getirecektir. Narin de Oya'ya karşı son yaptığı hamleden sonra Oya Narin'e karşı büyük bir tuzak kuracak. Ama o tuzak Oya'nın sonu olacak. Çünkü Narin Oya ve Pelin'in gerçek yüzünü görecek ve gerçekleri Kemal'e anlatacak. Bunun sonucunda ise Kemal Oya'ya çok kızıp onu evden kovacak. Böylece bir bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.